Dostoyevski diyor ki, Allah olmasa her şey serbesttir. Her şey serbest ise, bakın buna son derece dikkat edin. Çok önemli. Her şey serbest ise o zaman en zeki ve en akıllıca şey kötülük yapmaktır diyor. Ya kazanacaksınız. Sabahın seher vaktinde eğer namaza kalkıyorsanız, kalkmıyorsanız namaza sabahın köründe kalkacaksınız. İşinize gideceksiniz, para kazanacaksınız. Sonra birisi diyecek ki bana da ver. Aynen Karun'un dediği gibi kazanırken benimle miydin? Kişi kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Sonra götürüyor bir vakfa, diyor ki Feyzullah Bey şunu Akabe'ye verebilir miyim? Niye vereyim kardeşim Allah? Bana ne? Eğer ben Allah'a inanmıyorsam, haşa, eğer bir Allah'a inanmıyorsa, kabul etmiyorsa her şey serbesttir. Her şeyin serbest olduğu bir yerde akıl kötülüğe yönelir. Çünkü almaya yönelecek. Vermeyi kabul etmeyecek. Fedakarlığı kabul etmeyecek. Yardım etmeyi kabul etmeyecek. Elinden tutmayı kabul etmeyecek.
Vicdanı bir tarafa bırakırsanız yani böyle bir sonuç çıkar ortaya, değil mi hocam?
Evet yani.
Sadece akıllı.
Değerler sistemini, vicdani sistemi oluşturan, yaratılıştan gelen oraya değerleri koyan inanç.
Evet.